Merhaba arkadaşlar. Efeler Mahallesi'ndeyiz. Güzel bir villamızın tanıtımını yapacağız. Merkezi konumdayız. Sağlık Ocağı'na ve semt pazarına yürüme mesafesinde. Güney cepheli, kendine ait otoparkı bulunan ayrı mutfaklı, gerçekten şık, güzel bir villa. Sıfır bir villa, hiç oturan olmadığı için de alıcısını bekliyor. Şimdiden iyi seyirler. Bu arada satış fiyatımız sekiz yüz elli bin T L. Giriş kapısından girdiğimizde hemen sol tarafta güzel bir bahçe alanımız var arkadaşlar. Güney cepheli olduğunu zaten söylemiştik. Merkezi konumdayız. Orada park alanımız mevcut. İstenirse oranın üstü kapatılabilir. Ama evin önünü kapatmamak adına kapatılmazsa daha iyi olur. Burada arka tarafta iki üç tane tavuk besliyor. Abi organik yumurta yiyecekmiş. Bahçe alanımız geniş, kullanışlı. Güney cepheli olduğunu söylemiştim. Önümüz hiçbir zaman kapanmaz. İstenirse bu duvarların üstünü biraz daha yükselterek tamamen yan taraflardan izole hale getirebiliriz. Tavuğu da keser yeriz. Evet arkadaşlar, giriş kapısından girdiğimizde şöyle göstereyim. Giriş kapısından girdiğimizde güzel bir koridorumuz var, antremiz var. Karşı tarafında, giriş kapısının karşısında yukarıya çıkış merdivenlerimiz. Onun altı da lavabo olarak değerlendirilmiş. Güzel olmuş. Sağ tarafta mutfağımız, sol tarafta da salonumuz var. Ben mutfaktan başlayayım. Güzel bir mutfak arkadaşlar. Kullanışlı, metrekaresini almama gerek yok galiba buranın. Şöyle göstereyim. Bu arada şu an saat sabahın onu. Bugün de yasak vardı.
Geniş bir de salonumuz var. Salonun ölçüsünü hemen alayım. Burası dört otuza arkadaşlar. dört otuza beş elli dört. dört otuza beş elli güzel bir salonumuz var. Karşıda televizyon ünitemiz. Hemen sol tarafta da ön bahçeye çıkışımız mevcut. Dediğim gibi sıfır. İçinde hiç oturan olmadı. Kamerayı sabitleyeyim tekrar. İçinde hiç oturan olmadı. Ses ve ısı yalıtımlı, deprem yönetmenliğine uygun. Merdiven genişliği de çok iyi. bir otuz merdiven genişliği. Yukarıya çıktığımızda da şöyle güzel bir koridorumuz var yine. Buranın da ışıklarını açalım buradan. Evet. Merdivenin hemen sol tarafında güzel bir odamız var arkadaşlar. Buranın da metrekaresini söyleyeyim size. üç yetmişe üç yetmişe üç arkadaşlar burası da. Güzel bir de balkonumuz var. Küçük, kullanışlı. Çocuk odası olarak değerlendirilebilir. Geniş bir de banyo lavabomuz mevcut. Buraya da istenirse güzel bir dolap yapılabilir. Burada da bir odamız mevcut. Bu oda daha geniş. Güney cepheli. Çok güzel ışık alıyor. Burası dört metreye dört otuz. dört metreye dört otuz bir odamız var. Geniş bir de balkon var. Balkon da gayet geniş, kullanışlı. Yol cepheli. Kanalizasyon çalışması yeni bitti burada. Bu yüzden yol biraz bakımsız ama en kısa sürede yapacaklardır.
Orta katta iki tane odamız, bir banyo lavabomuz var. En üst katta da bir oda, bir banyo lavabo, bir de terasımız mevcut. Merdivenden çıktığımızda sol tarafta banyo lavabomuz var. Burası depo olarak değerlendirilmiş galiba. İstenirse burası kapatılabilir. Ama makine yeri konulmuş, pardon. Makine yeri buraya konulmuş. Hemen buranın karşısında yine güzel bir odamız var. Buranın da ölçüsünü söyleyeyim. dört elliye dört elliye üç arkadaşlar burası da. Ve burası da teras alanımız. Geniş bir terasımız var. Üstü kapatılmış. İstenirse yanları da kapatarak daha kullanışlı bir hale getirebilirsiniz. Dediğim gibi güney cepheli. Evet arkadaşlar, villamızı izlediniz. Gerçekten güzel bir villa. üç artı bir ayrı mutfak. Ön cephe, güney cepheli, güzel ışık alıyor. Sessiz, sakin, merkezi konumda güzel bir yer. Satış fiyatımız sekiz yüz elli bin T L. Alıcısını bekliyor. Ufak bir pazarlığımız var. Alıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olsun.